İyi seneler, tekrar hoş geldiniz. Yeni yılınız umarım güzel geçmiştir ve yılbaşında keyifli bir geçirmişsinizdir. Floki ile ilgili güzel <laughs> haberlerimiz var. Artık İzlanda çoban köpekleri İngiltere'de resmi bir köpek çeşidi olarak biliniyorlar. Ne diyorsun ki Floki? Bu haberi nasıl kutlamak istersin? Parkta koşarak mı yoksa bir sürü ödül mamayla mı? Hı? Bu videoda beraber olacak mıyız yoksa sen aşağıya mı ineceksin? Ne düşünüyorsun? Aşağı ineceksin. Peki. Bu haftanın videosu, yılın ilk videosu. İçerik olarak yeni yılda tasarım ve sanatla ilgili on iki ilham. Bunu YouTube sayfasında oylamaya koymuştum ve bu en çok seçilen, tercih edilen konu oldu. O yüzden yılın ilk videosunu bu şekilde yapıyorum. Bu arada galiba biraz hasta oluyorum. O yüzden sesim biraz gidip gelebilir. Birincisi, gitmediğiniz bir yeri gezmek. Bunun için illa yurt dışına gitmek, çok uzak yerlere gitmek ya da aşırı bir masraf yapmanız gerekmiyor. Gitmediğiniz İstanbul'da ya da yaşadığınız şehirdeki yeni bir semtte olabilir, arabayla bir hafta sonu yolculuğu da olabilir veya toplu taşımayla daha önce gitmediğiniz, alışık olmadığınız farklı bir yeri görmek de olabilir. Sergi, atölye, dükkan, epeydir gitmek istediğiniz ve hadi ben burayı bir gezeyim dediğiniz bir yer varsa, yeni açılan ya da daha önce etrafta duyduğunuz, yani iyi de olsa kötü de olsa o konuda bir fikir sahibi edinmiş oluyor, sahibi olmuş oluyorsunuz. Hem de değişiklik, yani en azından gittim gördüm baktım diyebilirsiniz. Ben doğada vakit geçirmeyi çok sevdiğim için genelde ormana ya da hava güzelse böyle açık havada parka ya da yeşillik alanlara gitmeyi seviyorum. Şu an kış olduğu için çok çamurlu. O yüzden pek gitme fırsatım olmuyor. Genelde yürüyüş yapıyorsam bile daha önce yürümediğim farklı bir tarafa yürümek ya da uzun zamandır gitmediğim farklı bir bölgeye gitmek ve oralarda yürüyüp gezmek benim için keyifli oluyor. İkincisi yabancı dil öğrenme. Belki bunu kanalda daha önce denk <laughs> gelmişsinizdir. Ben beş dil konuşuyorum. İzlandaca şu an öğreniyorum ama bunun dışında Türkçe, İngilizce, Fransızca ve İspanyolca biliyorum. İspanyolcam böyle kendi derdimi anlatabilecek seviyede ama Fransızca, İngilizce bayağı ana dil seviyesinde. Hani her türlü yazma, okuma, akademik olarak kendimi ifade etme, bunların hepsini yapabiliyorum. İzlandaca ise şu an halen öğrenme aşamasındayım ama uzun bir yol kaydettiğimi düşünüyorum. Bunun için de genelde bir telefon uygulaması kullanıyorum, Drops diye. Çünkü Duolingo'da İzlandaca seçeneği yok. <laughs> İzlandaca öğrenin demiyorum size ama öğrenmek istediğiniz, ilginizi çeken bir yabancı dil varsa bu yılınızı düzenli olarak o dili öğrenmeye ve çalışmaya ayırabilirsiniz. Bunun için de önerim, eğer yabancı dil öğrenmek istiyorsanız hem o dili konuşan insanlarla pratik yapmak, hem o dilde TED konuşmaları olabilir, podcast kanalları olabilir ya da izlediğiniz bir filmi, diziyi altyazıyla izlemek olabilir. Ve yabancı dil öğrenmek bence kesinlikle ilham verici bir şey. Çünkü o dili öğrendiğinizde o dile ait kültürel Ve sosyal bir sürü farklı katmanları da anlamaya başlıyorsunuz. Mesela tasarım kitaplarının çoğu İngilizce, Fransızca yazılmış kitaplar. Bir de tabii ki bence konuşmaktan çekinmeyin yabancı dil konusunda. Ben İspanyolca az bildiğimi düşünüyordum. Ama geçen yıl Peru'ya gittiğimde ve kimsenin İngilizce konuşmadığını fark ettiğimde konuşabildiğim kadar İspanyolca konuştum. Yanlış da olsa derdimi bir şekilde anlatmam gerekiyordu. Ve o ülkeye gittiğinizde ya da o ülkeden insanlarla bir arada olduğunuzda genelde o dili konuşmak en güzel pratiklerden birisi. Üçüncüsü daha çok kitap okuma ve kütüphane üyeliği. Benim şu an Londra'da iki tane kütüphane üyeliğim var. Farklı kütüphanelerde farklı seçkiler olduğu için bazen Barbican'a gidiyorum, bazen Kuzey Londra'da başka bir kütüphaneye gidiyorum. Kütüphaneye gittiğinizde normal internette aradığınız şekilde veriler karşınıza çıkmıyor. Etrafa bakınıyorsunuz, ilginizi çeken bir kitaba elinizi uzatıyorsunuz ya da kenarda birinin unuttuğu kitaba ay bu neymiş diye bakıyorsunuz ve bu şekilde aslında normalde karşınıza çıkmayacak farklı içerikleri de görmüş oluyorsunuz. Aynı zamanda ben mesela bazı kitapları satın almak, sevecek miyim, sevmeyecek miyim diye emin olmadığım zaman açıkçası kütüphaneden almak bana daha uygun geliyor. Çünkü eğer hoşuma gitmezse en azından o kitabı geri götürebiliyorum. Öbür türlü evde kitaplar yığılıyor. Sonra onları geri vermekle, satmakla uğraşıyorum. Kütüphane üyeliği ve kitap okuma alışkanlığını geliştirmek kesinlikle önereceğim seçenekler arasında. Eğer okumaya vaktiniz olmuyorsa sesli kitaplara bakabilirsiniz ya da dijital kitap da indirebilirsiniz. Bununla ilgili bence çok fazla seçenek var ama kesinlikle insanın ilhamını ve ufkunu geliştiren bir şey. Dördüncüsü kutu oyunu, yapbozlar ve bilgisayar oyunları. Bu benim en sevdiğim konulardan biri. Arkamda gördüğünüz üzere benim yapboz <laughs> koleksiyonum var. Bunlar sadece gözükenler, bir de gözükmeyenleri var bunların. Bu en büyüğü ve daha yapmadığım ama bu yıl yapmak istediğim beş binlik. Bunun için biraz alan sıkıntısı yaşıyoruz. Bunu eğer ben yapmaya başlarsam yüz elli üçe yüz bir santim bu video çektiğimiz odayı sanırım tamamen puzzle ayırmam gerekiyor ve umarım Floki bunlardan parça yemez. Bunlar diğer yaptıklarım bin parçalık olan ve bu çok eğlenceli pop art ile ilgili. Ve burada işte Andy Warhol'u, Yayoi Kusama'yı bulmaya çalışıyorsunuz. Oldukça eğlenceli bir puzzle ve yapması da bence kolay sayılır. Bu da Sherlock Holmes'le ilgili olan. Ben bunu da oldukça seviyorum. Bunu da iki kere yaptım. Genelde böyle resimde bir şeyleri bulmayı ve keşfetmeyi sevdiğim için hep bu tarz yapbozlar var. Yapbozda benim önerim eğer ilginizi çekiyorsa önce kenarları bitirmek, sonra renk gruplarına ayırmak ya da temaya göre resmin içerisindeki belli temalara bölmek, bölüp fethetme yöntemini kullanma. Ve bence insanın zihnini açan, farklı şekilde düşünmenizi sağlayan, hafıza ve görsel belleği kesinlikle çalıştıran bir egzersiz.
Kutu oyunları için de benzer şeyler düşünüyorum. Eğer sevdiğiniz böyle bir arkadaş grubunuz varsa onlarla kutu oyunları ve yapbozları da değiş tokuş yapabilirsiniz. Böylelikle hem keyifli hem sosyal güzel vakit geçirmiş olursunuz. Bilgisayar oyunlarında da ben bilgisayar oyunu oynamayı da çok seviyorum. Bilgisayar oyunlarını oynarken genelde onların nasıl tasarlandığı, grafikleri, görselleri, oyun motorunun çalışma şekli, bunlarla ilgimi çekiyor. Yaratıcı olarak insanı farklı şekillerde düşünmeye teşvik eden bir şey. Beşincisi, kendi stickerınızı, tişörtünüzü ya da herhangi bir böyle siparişe baskı ürününüzü tasarlamak. Eğlenceli ve kolay bir egzersiz. Ben böyle stickerlar yapmıştım atölyenin yılbaşı etkinliği için. Bu da onun tişörtü. Tişört baskısı çok iyi çıkmadı ama arada ben bunu giyiyorum. Yani normal kazağın içinde falan giyeceksem ve o gün bir beyaz tişört günüyse rahat, güzel. Böyle bir şeyler yapmak bana çok eğlenceli geliyor. Çünkü hem yaratıcı olarak farklı bir şekilde düşünüyorsunuz, hem o üretime yönelik daha farklı bir şekilde tasarım süreciniz ilerliyor. Bir de yani sonuçta birer tane, iki tane bastığınız bir şey. Çok fazla maliyeti de olduğunu düşünmüyorum. Ama böyle birkaç kişi bir araya gelip ya da sırf kendiniz siparişe baskı birkaç ürün yapabilirsiniz. Bakalım bunları hani sevdiğiniz insanlara hediye etme ya da paylaşmak için güzel olabilir. Fotoğraf çekmek, yani bu böyle sadece sosyal medya fotoğrafı çekmek değil ama bir film kamera alıp otuz beş milimetre ikinci el film kamera çok kolay bulunabiliyor. Ya da kullanat filmlerden, makinalardan almak. Bu şekilde fotoğraf çekmek. Çünkü o zaman bence onun anlık çekilmesi ve tam ne çektiğinizi fotoğraflar tebettürüne kadar göremeyeceğiniz için oldukça ilginç olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda böyle bir nostaljik tarafı da var. Biz mesela İngimar'la her seyahate gittiğimizde kullanat makine alıyoruz ve bu yılki bütün <laughs> seyahatlerimiz aynı zamanda kullanat makinalarla çekilmiş ve sonra da bastırdığımız fotoğraflarla ve onlara dönüp bakmak çok keyifli oluyor. Polaroid makinalarda aynı şekilde kullanabilirsiniz. Fotoğraf çekerken anılarınızı daha farklı bir şekilde kaydetmek bence kesinlikle güzel. Galiba yedincisi oluyor. Yeni bir program öğrenme. Bu kodlama olabilir, çizimle ilgili bir program olabilir, modelleme olabilir ya da ilginizi çeken müzikle ya da podcast kaydetme ile ilgili bir şey olabilir. Ama kesinlikle bence yeni bir program öğrenmek insanın yaratıcılığını teşvik eden ve farklı şekillerde düşünmeyi sağlayan bir hobi ya da alışkanlık. Bir sonraki hobi derken yeni bir hobi ve beceri edinme. Buna mesela rutin olarak yaptığınız bir egzersiz sporu da ekleyebiliriz. Hani bisiklete binme, daha düzenli koşma, Ve kendinize hedef belirleyip hani beş kilometre koşacağım ya da iki ayın sonunda on kilometre koşacağım. Bisikletle hani her hafta şu kadar mesafe gidip geleceğim ya da bisiklet yolculuğuna çıkacağım gibi olabilir. Bir diğeri de mesela örgü ya da ilginizi çeken başka bir yeni beceri hem de hobi olarak bir şeyler üretebildiğiniz beceri edinme. Ben mesela kaya tırmanışı üç dört yıldır yapıyorum ve her yılki hedefim kaya tırmanışına haftada bir en az gitmek. Geçen yıl arada hastalandığım ve başka işler girdiği için gidemediğim dönemler oldu ama aşağı yukarı ortalama her hafta gittim sayılır. Önceki yıl ve ondan önceki yılda aynısı geçerli. iki bin yirmide gidemedim pandemiden dolayı. Bir sonraki evde kaliteli, güzel, lezzetli yemek pişirmek. Bu benim geçen yılki hedefimdi. Evde daha fazla yemek pişirmek ve güzel yemek yapam- yapabilmek. Bunu mesela kolay malzemelerle de yapabilirsiniz ama daha önce kullanmadığınız bir tarifi yapmak, bir yemek kitabından tarif seçip o tarifi yapmak, tamamen uydurmasyon, dolapta ne varsa onlarla bir şeyler pişirmek. Biz genelde mesela komşularımızla ben bir şey yapıp götürüyorum, onlar bir şey pişiriyor, diğer komşu bir şey yapıp getiriyor. Ben bu sene böylelikle bir sürü kek ve pasta tarifi öğrenmiş oldum. Genelde ben tatlı departmanındayım çünkü. Mesela sevdiğim Türk yemeklerinden böyle fırında mücver, bir sebze çorbasını farklı bir tarifle ya da varyasyonla yapmak da kesinlikle keyifli oluyor. Ya da ben Uzak Doğu mutfağını da seviyorum. Uzak Doğu yemeklerini başkalarından öğrenip o tarifi evde uygulamak da güzel. Yeni bir yemek öğrenmek ve evde yemek pişirmek hem sağlıklı hem de insanın yaratıcılığını genişleten bir şey. Onuncusu çizim defteri tutma ve eskiz boyama yapma. Evet, biliyorsunuz ben çizim defterlerimle genelde her yere gidiyorum. Bu benim çizim defterim. Genelde bu boy kullanıyorum. Bu çünkü hem çantama kolay sığıyor hem de kalemlerimi de yanıma alabiliyorum. Çok ağır olmadığı için böyle her yere götürebiliyorum. Kağıdı genelde kaliteli bir şey olmasını istiyorum. Böyle arkaya geçmeyen ve çabuk böyle yıpranmayan bir şey olmasını tercih ediyorum. Kuru boya kalemler, pastel ya da böyle çok etrafı batırmayacak mürekkeple böyle kalemleri yanınıza alıp gittiğiniz yerlerde, bir yerde beklerken ya da birileriyle otururken hani bir yandan bir şeyler karalayabilirsiniz. Bir film izlerken aynı zamanda kenarda bir şeyler çizebilirsiniz ya da dinlediğiniz bir şey sırasında o size ilham verir ve oradan belki soyut bir resim yapmak isteyebilirsiniz. Eskiz pratiği düzenli yapmak isteyebilirsiniz. Bunun için de bence çok fazla güzel kaynak var. Hani yaptığınız çizimleri daha iyi çizmek gibi. Bunu iPad için de yapabilirsiniz ama bence defter kalemle yapmak her zaman daha kolay. On birincisi yeni insanlar tanımak ve yeni insanlarla bir araya gelmek. Genelde insanlar böyle sevdiği arkadaş grupları, ailesi, işte etrafındaki üç beş kişiyle gününü geçirip hayatına devam ediyor. Ama yaratıcı olarak hem birilerinden ilham almak isterseniz hem o insanlarla tanışıp belki yeni bir yerlere gitmek, yeni bir şeyler keşfetmek isterseniz bence bu kesinlikle önemli. Özellikle mesela büyük şehirde yaşıyorsanız İş ve ev temposu arasında buna çok fazla insanın vakti olmuyor. Hep olan arkadaşlıkları sürdürüyorsunuz. Halbuki bence yeni arkadaşlar edinmek hayat boyu önemli bir şey. Karşınıza hiçbir zaman kimin çıkacağını da bilemezsiniz. Ve yeni insanlar tanımak için sosyal etkinliklere daha sık gitmek, açılışlara katılmak ya da bir doğum gününe yemeğe çağrıldığınızda onu ekmek yerine direkt o etkinliğe gitmek. Arkadaşınızın arkadaşlarıyla tanışıyor olacaksınız. Aynı zamanda da bildiğiniz, böyle tanıdığınız, çok yabancı olmayan bir ortama girecekseniz bence davet edildiğiniz yerlere daha sık gitmek, daha sosyal olmak, insanlara birlikte bir şeyler yapmaya daha çok teşvik etmek. Hatta şey bile olabilir, hani gelin yürüyüşe gidelim ama herkes bir arkadaşını daha yanında getirsin gibi de olabilir. Üçüncüsü ortak proje ve sergi planlamak. Bu da bence insanın kendine hani bu yıl için hedef koyabileceği güzel bir şey. Bu proje olabilir, hani bir makale yazmak ya da ortaya dijital bir şey çıkarmak da olabilir ya da bir sergi planlamak da olabilir. Anlaştığınız tasarımcı ve sanatçı, kafacı uyduğunuz insanlarla biri bir araya gelip hem maliyeti bölüşmüş olursunuz hem de bence herkes kendi becerisinden bir şey katmış olur. Bu dinamikle ortaya yeni bir iş çıkarmış olursunuz. Bu tür şeylerin de genelde zaten bütçesi, tarihi, yeri, nerede ne olacağı belli olduğu için böyle bir hedef koymak da bence bu yıl için güzel ve heyecanlı olacaktır. Önümüzdeki günlerde tasarım ve sanatla ilgili içeriklere devam ediyor olacağım. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.